Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görsen ona ne söylerdin?
Ne bileyim ki, çok şey söylemek isterdim. Hep yanında olmak isterdim.
Bir kere benim için dua etmesini isterdim.
Ben günahlarımın affedilmesini isterdim eğer varsa. Ve en çok hafız olmak isterdim. Ondan bana hafız olmam için dua etmesini isterdim.
Ağlardım abi. Gördüğüm gibi. Hiçbir şey söylemezdim. Ellerini öperdim. Ayaklarını öperdim. Beni de yanına al derdim efendim.
İleride göreceği ümmet çok iyi bir ümmet değil. Bunu söylemek isterdim.
Nasılsın demek isterdim. Hal hatır sorardım. İslam neden indi işte. Kur'an-ı Kerim gördüğünüzde ilk ne düşündünüz?
Bizi cennete koymasını ve Kur'an-ı Kerim okutmasını isterdim.
Çok şaşırdım yani. Çok sorular sorardım Allah'tan. Şimdiki gençler hiç kimse iman bilmiyor. Kime şimdi sorsan hiç bilmiyor. Hiç iman bilmiyorlar. Şimdi ben birine sordum. Dedim abdest nasıl alınır dedim. Elimizi yıkarız, ayaklarımızı yıkarız. Başka dedim. Yok dedi, güldük gitti.
Şu anki ümmetin halini görseydi üzülür müydü Peygamberimiz?
Üzülürdü. Çok.